İyi akşamlar. Bugün Cepte Psikiyatr'ta bir aradayız. Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz.
Miniklerimiz tatile girdiler ve bunu nasıl planlamalıyız?
Anaokulu çocukları için tatil çok çok anlamlı olmayabiliyor. Çünkü zaten evde çoğu insanın anne babası var. Zaten e, oyun oynadıkları, dinlendikleri bir yer. Fakat yine de bir fark var. Tatile girdik, daha çok zaman geçiriyoruz diye evi daha eğlenceli, daha keyifli bir yer haline getirmemenizi öneririm. Ara tatilde e, büyük anneler, dedeler, yani şenlikli bir ortamı çok fazla oluşturmamanızı öneririm. Çünkü çok kısa bir tatil, anaokulundan daha eğlenceli bir yere, daha eğlenceli bir sürece dönüştürürseniz olacak olan şey çocuğun iki hafta sonra okula gitmeyi istememesi olacaktır. Bunu yaz tatilinde, uzun yaz tatilinde tüm okulların öğrencilerinin e, geri dönmek konusundaki isteksizliğini de görebiliyoruz. Okulun daha eğlenceli, daha neşeli bir yer olabilmesi için evin biraz sıkıcı bir yer olmasında fayda var.
Ben de tam o konuya değinecektim. Tatil sonrası okula adapte olabilmeleri için ne yapmalıyız diyecektim. Ee, böyle bir yöntem izlemek demek ki faydalı olacak.
Elbette zaten bir çocuğu okula gönderir göndermez okuldaki yaşama biçiminin, zaman diliminin çocuğun okula gitmediği zaman dilimlerine de yayılmasında büyük fayda var. Biz bunu ihmal ediyoruz. Anaokula giden çocuğun yatma saati daha erkenken tatilde bizimle zaman geçirsin diye daha geç saatte bırakıyoruz. Çocuğun ritmini ve düzenini bozuyoruz. Aynı şekilde e, anaokula gitmeye, kreşe gitmeye başlayan bir çocukta sizin de benzer zaman dilimleri ve benzer işlevsel alanlar yaratmanız gerekiyor. Yani oyun oynanan oda, yemek yenen oda, uyunan oda, yemek saati, oyun saati, uyku saati, dergi saati gibi zamanlar yaratmanız gerekiyor. Ki okulu destekleyin, bu disiplinler birbirini desteklesin.
Ee, ailece kısa tatillere gidebilir miyiz peki?
Niye gitmeyeceksiniz? Ama aynı şey geçerli. Tatile gitmiş olmanız kolay kolay bir zorunluluk olmadıkça çocuğun uyku saatini değiştirmemeli, kalkma saatini değiştirmemeli. Ya da aynı şekilde oyun saati olmasa da gel dergi saatimiz, gel şimdi bir şeyler okuyalım, gel şunu yapalım denebilir. Bu çocuklarla kaliteli zaman geçirmeniz sadece çeşidini, zenginliğini, onlara daha çok temasınızı ve duygusal sözel iletişiminizi arttırmalı. Çocuklar genellikle evlerde geç saatlere kadar oturuyorlar. Bunun nedeni geç saatlere kadar onlarla ilgilenilmesi değil. Anne babanın yatmayıp sohbet etmesi, başka işlevlerinin olması, çocukların da arada kaynaması, yani ekranın kapanmaması. Temel sorunlar bunlar. Tatilde bu olmamalı.
Ekran karşısında geçen süreyi azaltmak için hangi hilelere başvurabiliriz?
Bunu izleme demektense ekranları ortadan kaldırmak çok iyi olabilir ama tüm ekranları. Çocukların olduğu saatlerde e, telefonları uçak moduna almak, mümkünse ortadan kaldırmak, ekranları olabildiğince kapatmak. Kaç kişi televizyon izliyor bilmiyorum ama ben izlemiyorum çok. E, bunları hep hani dizi saati, T V izlemeyi, çarşambaları film izleriz falan gibi törenlere dönüştürmek. Aile filmleri seçerek. Bunun yerine bir şey koymak. Yani anne mutfaktayken e, baba oynayabilir. Cinsiyetçi bir tutumla söylemiyorum. Baba mutfaktadır, anne oynayabilir. Annenin ya da babanın işi biter. Öbür ebeveynle bir dergi, kitap okurlar. Çocuğun kitaplarından birini okurlar. Sorularını yanıtlar. Güreşirler her neyse. Aha, bu saate dokuza doğru gelir. E, çocuklar uykuda büyür. Gerçekten de bu böyle. E, saat dokuzda yatan tek yumurta ikizi olsun. E, dokuzda yatanla on birde yatan arasında on sekiz yaşında bir beş on santim boy farkı olabilir. Büyüme hormonu akşam dokuz sabah altı arasında salgılanıyor ve uykuda salgılanıyor. Bu yüzden çocukların belli bir saate kadar yatış saati onu çok geçmemeli.
Anaokulu çocuklarımızdan bahsetmişken bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu çocuklarda en çok rastlanan sorunlar nelerdir? Bu tatilde bu sorunları gidermek için bir şeyler yapmak adına da bir fırsat olarak bakabilir miyiz?
Bu yaş grubunda tikler, tırnak yemeler, gece işemeleri, korkuları, konuşma bozuklukları sık görülür ama tatilde çözülebilecek sorunlar değiller. Tatilde belki şu yapılabilir. Anaokulunda pek görmesek de akran baskısı olabilir ya da çocuğun bir özelliğiyle alay ediliyor olabilir. Bu konuyla ilgili bir bilginiz varsa bunun üzerine gidecek şekilde işte biraz çelimsiz olabilir, spor daha çok yapılabilir, biraz zayıf olabilir, biraz daha fazla kalorili beslenmesi sağlanıp cesaretlendirilebilir. Bir akran baskısı varsa uzlaşma teknikleri çalışılabilir. Yani Ahmet'le iyi anlaşamadığını biliyorum ama istersen bu tatilde dönerken Ahmet'e şöyle bir hediye götürelim gibi, artık taktik neyse, yasal olan her şey mübah, her türlü hile, bunlar çalışılabilir diye düşünüyorum.
Okul korkusu yaşayan çocuklarda ne yapılmalı?
Okul korkusu, separasyon anksiyetesi, ayrılık anksiyetesi adlarıyla geçen bir çocukluk çağı tanısı. Erken yaşlarda anne babadan nedensiz uzun ayrılmış çocuklarda oluyor. Bu yaşa göre işte gün hesabından yapılabilir. Yani üç yaşındaysa üç gün, beş yaşındaysan beş günden sonra uzaksa.
Çocukta nesne sürekliliği yok. Hani C oyunu oynuyoruz. Yastığın arkasına geçip kafamızı çıkarıyoruz. C diye. Çocuk bizim orada olduğunu, çıkacağımızı bilip gülümsüyor. C oyunu öğrenmesi kısa süreli nesne sürekliliğini. Annem yastığın arkasından çıkacak. Orada olduğunu biliyor. Bu gelişmeden önce yani yok olma, orada olmamanızla ölü olmanız arasında bir fark yok. Şimdi çocuk alıştığı bir düzen var. E, bu düzen siz göreve gidiyorsunuz ya da tatile gidiyorsunuz. Bir saat yoksun, iki saat yoksun, bir gün yoksun, iki gün yoksun. Separasyon anksiyetesi, ayrılık anksiyetesi gelişiyor. Bu ne? Kalan ebeveynden ayrılmamak, gece korkuları, bağırarak uyanmak. Ee, öbür ebeveyn geldiğinde beş gün sonra, on gün sonra, on beş gün sonra ona yabancı gibi davranmak, sanki ölmüş gibi davranmak. Ee, ebeveynden ve güvenli alandan, evden ayrılmadan, ayrılmak, yabancılarla dolu okula gitmekten çok ciddi kaygı duymak, bir türlü ayrılamamak. Ee, özellikle bir de bağımlı yetiştirildiyse ciddi sıkıntılı olabiliyor. Ayrı bir tanıdır ve çok ciddi bir yaklaşım ister.
Bazı çocuklarımız daha içe kapalı. Onlarla etkili iletişim nasıl sağlayabiliriz?
Her çocuğun kumaşı farklı, her çocuğun dayanıklılığı, yetenekleri, özellikleri farklı. Küçük bile olsalar, onların yetenekli oldukları alanların geliştirilmesi, desteklenmesi, pohpohlanmadan. Yani ay atladı, ay C dedi falan değil, pohpohlanmadan. Çok güzel yaptın bunu, harika oldu, artık abi oluyorsun deyip çizgiyi bir üste çıkarmak en iyi taktik. Yeteneklerin e, izlenip gözlemlendikten sonra bu yapılabilir. Yetenekler çok üstün zekalı değilse e, çok da belli olmuyorlar. Hani anne babalar bunları abartır. Çinlerin bir lafı var. Dünyada bir tane mükemmel çocuk varmış ve tüm anneler buna sahipmiş. E, çok abartma eğilimindeyiz. Ama böyle değil aslında. Çok üstün zekalı bir çocuk değilse asıl yetenekler hani altı yedi yaşından sonra daha çok ortaya çıkıyorlar. Ve bizim genetiğimizde de olabilir bu. Yani müzik yeteneği, spor yeteneği vesaire. Bu alanlarda bakmak lazım. Ben anne babaların en çok geliştirmesi gereken iki yetenek olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi sosyalleşme becerisi. Hani hem sosyal teşvik, bol bol e, sosyal ortama girmek, hem de otur, dur, sakin ol, beklemeliyiz gibi yani sosyal sınırların ve teşviklerin öğretilmesi, sosyal ortama girilmesi. İki, çocukta dayanıklılığın artması açısından. Hani parkta, kreşte, şunda bunda korkunun azaltılmasına dönük pek çok önlem yapılabilir. Hani bir elinize bir büyüteç alır, karıncaları incelersiniz. Ay ne kadar zararsızlar. Böcek korkusunu yenmek için çok iyi hileler bunlar. Çocuğun eli uzanmıyordur.
Anahtarı indirirsiniz, yakamadığı için korku, ışığı kork-, korkup gidemediği yerlere gidebilir olur. Korkuların üzerine gitmeyin. Stresin üzerine gitmeyi öğreteceksiniz, sosyalleşmeyi öğreteceksiniz. Çocuğa kazandırabileceğimiz en önemli yetenekler bunlar.
Uyku demişken anaokulu çocuklarında sıkça görülen uyku terörü ya da kabuslar. Bunlara yönelik neler yapabiliriz?
Bu eğer çok sert düsregüle bir bebek değilse, eğer çok huzursuz bir bebek değilse, genellikle okuldaki huzursuzluklardan, akran baskısından, e, separasyon anksiyetesinden, e, belki de gördüğü bakıcıdan, şundan bundan e, şiddet görmekle ilgili olabilir. Bazen organik nedenler de yapabilir bunları. Çocuklarda da guatr olur, çocuklarda kıl kurdu olur. Bunlar da bunu yapabilirler. Önce aile hekiminizden başlamanızı öneririm. E, pratisyen hekimlik bizim mesleğimizin en zor tarafı, en meşakkatli tarafı ama bu konuda bilgileri var. Bizim alanlarımızın pratisyeni onlar. Ben nasıl diğer alanların pratisyeniysem. Eğer bu olmuyorsa onun yönlendirilmesiyle gitmenizi öneririm. Önce klinik kısım halledilmeli diye düşünüyorum. Olmadı çocuk psikiyatristleri, psikiyatri uzmanları, klinik psikologlar gibi pek çok alan var.
Bir de pandemiden geçtik biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, pandemiden sonra sık hastalanma problemleri de başladı. Aileler bu duruma nasıl bir tutum sergilemeliler?
Bunun e, temel nedeni çocuk uzmanları çok güzel anlatıyorlar, pek çok hekim anlatıyor. İki yıl boyunca kapalı kalmamız ve diğer virüslere, onların varyantlarına dirençsiz geçirmeyip çapraz direncimizin azalması, direncimizin azalması nedeniyle ard arda triple dedikleri üç salgını birden yaşıyoruz. Bu gelecek yıl daha az acı çekeceğimiz anlamına gelir. Ne öneririm? Çok fazla bir şey önermem. Çocukların vitaminlerinin eksikliklerinin gözlenmesi, iyi gözlenmesi. Türkiye iyottan fakir bir toprak, çinkodan fakir bir toprak. D üç konusunda çok sıkıntılı bir toplumuz D üç vitamini konusunda. Bunların hepsi immün sistemi çok etkiliyor. E, kaloriferli evlerde, küçük odalarda havasız ve nemsiz, kuru havalarda yaşıyoruz. Çocuklarımızda uyku, nefes alma sorunları oluyor, ağızları açık uyuyorlar. Bunlarla ilgili yine aile hekiminden başlayarak çok çok sağlıklı tavsiyeler alabilirler. Aşıları yerine getirebilirler. Geçen gün Face'te paylaştım ben. Yani aşıların komplikasyonlarıyla COVID geçirenin komplikasyonu her alanda hastalığı geçirenlerde yüz kat falan fazla.
Yeni bir tatil dönemine girmişken miniklerimizi de hatırlamak ve onlara dair küçük bir sunum yapmak istedik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı, ilgilenebilecek insanlara göndermeyi unutmayın.